Karanlıkların arkasına saklan öyle kal. Karanlıkların arkasına saklan öyle kal. Birden gider ellerinden doldurur zaman. Gökyüzünün gecesinden yıldız seç ve al. Parıldar en tepende peşinden sürükler ay. Peşinden sürükler ay, aydınlatır dört bir yanı sözlerinde umutlar. Sözlerinde umutlar. Yıldız seç ve al, en güzeli yatağının tepesinde ışıldar. Tepesinde ışıldar, kendi kendime yettim, bu hala beni tamamlar. Başladım en baştan her şeye küçük bir umutla. Yaptım ettim bir şekilde destek oldun yanımda. Destek oldun yanımda. Sildim attım her şeyi, dedim bu sefer bitti yorulma. Böyle rapçi olunmaz. Yaptığım kuruntular yer etti artık içimde. Bir seferde düzelmezdi şarkılarda tüm hatalar. Bu zamanda yanımdaydın, hep bir moral, hep bir destek, sürekli cevabın vardı her şeye. İçimden gelip yazdım ben de bunları, melodiler bence en güzel hediye. Karanlıkların arkasına saklan öyle kal. Birden gider ellerinden doldurur zaman. Gökyüzünün gecesinden yıldız seç ve al. Parıldar en tepende peşinden sürükler ay. Peşinden sürükler ay, aydınlatır dört bir yanı sözlerinde umutlar. Sözlerinde umutlar. Yıldız seç ve al, en güzeli yatağının tepesinde ışıldar. Karanlıkların arkasına saklan öyle kal. Karanlıkların arkasına saklan öyle kal. Birden gider ellerinden doldurur zaman. Gökyüzünün gecesinden yıldız seç ve al. Parıldar en tepende peşinden sürükler ay. Peşinden sürükler ay, aydınlatır dört bir yanı sözlerinde umutlar. Sözlerinde umutlar. Yıldız seç ve al, en güzeli yatağının tepesinde ışıldar. Tepesinde ışıldar, kendi kendime yettim, bu hala beni tamamlar. Başladım en baştan her şeye küçük bir umutla. Yaptım ettim bir şekilde destek oldun.